Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyike hüccet ibnül Hasan. Salavatuke aleyhi ve ala abai fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a. Veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna. Hatta tuskinehu arzake tev'a ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr edrikna ve erşidna vehdina. Hazreti Fatime-i Zehra selamullahi aleyha <clears throat> dünyaya gelme zamanı geldiğinde anne karnında dokuz ayını geçirdikten sonra artık doğum alametleri annesi Hazreti Hatice'ye gelmişti. Artık dünyaya gelecekti Hazreti Fatıma. Bir kadın çocuk dünyaya getireceği zaman, doğum yapacağı zaman ister istemez birilerine ihtiyacı oluyor. Birileri yardım etmek zorundadır. Bir kadın tek başına doğum yapamaz kolay kolay. Hazreti Hatice hizmetçisini gönderdi Kureyş'in hanımlarına, Haşimoğullarının hanımlarına ve onlardan yardım istedi. Dedi gelsinler, ben doğum yapmak üzereyim. O hizmetçisi geldi Kureyş'in, Mekke'nin kadınlarına söyledi ki Hazreti Hatice doğum yapmak üzeredir. Sizin yardımınıza ihtiyacı var. Ama onlar acı bir dille o hizmetçiyi kovdular. Dediler ki biz zamanında Hatice'ye dedik ki o yetimle evlenmesin. O fakirle evlenmesin. Yani peygamberle evlenmesin. Şimdi ne hali varsa görsün. Hizmetçi ağlaya ağlaya eve geldi. Hazreti Hatice ne oldu dedi. Dedi ki herkes bu sözü dedi. Dedi biz ona zamanında Muhammed'le evlenmemesini söyledik. O yetimle evlenmemesini söyledik. Ama o bizim sözümüze bakmadı. Şimdi bize ihtiyacı var ve biz gelmeyeceğiz. Ne hali varsa görsün. Tabi Hazreti Hatice hüzünlendi. Doğum yapmak üzeredir ve tek kalmıştır.
Ayrıca Mekke'nin kadınlarının bu şekil konuşması da ayrı bir üzüntü yarattı Hazreti Hatice'de. Morale ihtiyacı olan Hazreti Hatice şu anda hem morali bozulmuş, hem psikolojisi alt üst olmuş, hem de ki artık doğum sancıları başlamış, doğum alametleri başlamış, çocuğu dünyaya getirecek. Hazreti Hatice bu haldeyken, bunları düşünürken bir anda diyor ki baktım evin tavanından dört tane ışık aşağıya indi. Dört tane nur aşağıya indi. Ve ben korktum, dedim bunlar neyin nesidir? Ve bir baktım ki o nurlar, o ışıklar insana dönüştü, insan şekline dönüştü. Haşimoğlu kadınlarını andıran bir ışığa dönüştü. Dediler ki Hatice korkma. Allah bizleri sana yardım etmemiz için gönderdi. Bizler cennetten geldik buraya. Sana yardım etmeye geldik, doğumunda yardım etmeye geldik. Alemlerin en mükemmel kadını dünyaya geliyor. Onun dünyaya gelişine yardımcı olmaya geldik bu dünyaya. Korkma, biz sana yardımcı olacağız dediler. Kimsiniz siz? Biri dedi ki ben Hazreti İbrahim'in hanımı Sara'yım. Bir diğeri dedi ki ben Hazreti Musa'nın kız kardeşi Gülsüm'üm. Bir diğeri ben Hazreti İsa'nın annesi Meryem'im dedi. Bir diğeri de ben de Firavun'un hanımı Firavun'un hanımı Asiye'yim dedi. Firavun'un kendisi kötü bir insandı. İlahlık iddia eden biriydi. Ama gel gör ki hanımı Hazreti Musa'ya iman etmişti. Hazreti Musa'ya inanmıştı. Kocasına <clears throat> karşı çıkmıştı. Bunun üzerine Firavun hanımını öldürmüştü. Niye Hazreti Musa'ya inanıyorsun diye, niye onun Allah'ına inanıyorsun diye öldürmüştü. İşkenceyle öldürmüştü hem de. Allah onu cennete götürdü. Ve şimdi de e, Hazreti Fatıma'nın doğumuna yardım etmek için gelmişler. Biri sağına, Hazreti Hatice'nin biri soluna, biri ayak ucuna, biri de baş ucuna geçtiler. Ve Hazreti Fatıma-i Zehra selamullah aleyha'yı artık dünyaya getirecekler.
Ve bir anda odanın her tarafını nur kapladı. Ve o nur Hatice'nin evinden, peygamberin evinden dışarıya taştı. Mekke'yi aydınlattı ve dünyayı aydınlattı. Doğuyu ve batıyı aydınlattı. Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha dünyaya gelmişti. Bu nur neyin nesiydi? Bu alemde Allah hiçbir şeyi boşu boşuna yaratmaz ve her şeyin bir mesajı vardır. Yani bu kız çocuğunun, Hazreti Fatıma'nın dünyaya gelişiyle insanlık karanlıktan kurtulacak. Peygamberin kızı dünyaya gelişiyle insanlığı karanlıktan kurtaracak. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz de dünyaya geldiğinde buna benzer bir olay olmuştu. Peygamber Efendimiz de dünyaya geldiğinde Peygamber Efendimizin evinden ışıklar saçılmıştı ve Hazreti Amine, Peygamber Efendimizin annesi diyor ki ben İran'ı gördüm. Ben Rum'u gördüm. Yani o, o dönemde iki tane imparatorluk vardı. Rum İmparatorluğu ve İran İmparatorluğu. İkisi de peygamberin gelişiyle, peygamberin dünyaya gelişi ve daha sonra peygamber oluşuyla yıkılmıştı. Peygamber Efendimizin artık döneminde Peygamber Efendimiz İslam'ı ki getirdi. İslam'ın gelişiyle her iki imparatorluk da daha sonra yıkılmıştı. Ve şu anda bakın hem İran Müslümandır hem Türkiye tarafı Müslümandır. O zaman Rum İmparatorluğu Türkiye tarafındaydı. Türkiye'nin e, Türkiye onların hakimiyeti altındaydı. Rum'du. Konstantina, İstanbul onların elindeydi. Biliyorsunuz Fatih Sultan Mehmet onlardan almıştır İstanbul'u. Türkiye Rum'un kontrolü altındaydı. O taraftan da İran, ateşperest olan İran İslam olmuştur. Ve şu anda iki büyük imparatorluk da yok olmuş ve İslam gelmiştir. Peygamber Efendimizin dünyaya gelişiyle ki Amine, yani Peygamber Efendimizin annesi diyor hem İran'ı gördüm hem Rum'u gördüm. Yani her iki tarafı da gördüm. Manası buydu. Yani peygamberin gelişiyle bu ikisi de artık yok olup Allah'ın ismi, Allah'ın o tekliği, tevhid dini dünyaya yayılacaktı. Manası buydu. Peki Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyhanın dünyaya gelişiyle nur neden dünyayı aydınlattı? Manası budur. Bu sırrın manası budur. Yani bu Fatıma'dan dünyaya gelecek çocuklar insanlığa aydınlık verecek. Hele ki bu Fatıma'nın onu ikinci evladı Hazreti Mehdi dünyaya adaleti getirecek ve dünyaya aydınlığı getirecek. Ki Peygamber zaten salavatullah aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ya, dünya zulüme boğulmuşken, dünyayı zulüm ve haksızlık doldurmuşken evladı Mehdi gelip dünyayı adalete boğacak ve dünya adaletle dolacak demiştir Hazreti Resul-i Ekrem. Dolayısıyla bu imamlar kimin soyundan gelecekti? Bu Hazreti Fatıma'nın soyundan gelecekti. Ve Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyhanın terbiye ettiği İmam Hasan ve İmam Hüseyin'in soyundan gelecekti bu imamlar. Şimdi Hazreti Fatıma dünyaya geliyor ve evden, o evden kainata yayılan, dünyaya yayılan o ışık doğuyu ve batıyı aydınlatıyor. Yani doğu ve batı, siz bu kızın dünyaya gelişiyle aydınlığa bir adım atacaksınız. Bu kızın dünyaya getireceği çocuklar dünyaya aydınlık bağışlayacak. Buradaki sır buydu, mana buydu. Ve Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha temiz ve pak dünyaya gelmiştir. Çocuklar dünyaya geldiğinde biliyorsunuz e, temiz olmazlar. Yani üzerleri kan olur. Bu gayet doğal bir durumdur. Ama Peygamber'de, Hazreti Fatıma'da ve on iki imamda bu söz konusu olmamıştır. Onlar dünyaya temiz gelmişlerdir. Tertemiz gelmişlerdir. Üzerlerinde en ufak bir e, necaset, yani kan olmamıştır. Tertemiz gelmişlerdir. Ama adet gereği çocuğun yıkanması gerekir. Anne karnından çıkmıştır, yıkanması gerekir. Bu bir sünnettir, bu bir adettir, alışkanlıktır. O çocuk yıkanır. Bir anda Allah on tane huri gönderdi cennetten. Huri, cennette görevli meleklere denilen isimdir. Huri. Allah on tane melek gönderdi ve ellerinde Su kabları, her birinin elinde su kabı, Kevser havuzundan doldurmuşlar o suyu cennetten ve iki adet bez parçası, beyaz bez parçasıyla Hazreti e, Hatice'nin yanına geldiler. Ve Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyhanın kundağını aldılar ellerine ve yıkamaya başladılar. Kevser havuzundan suyu döküp yıkamaya başladılar. Hazreti Fatıma'nın bedeni kirlidir, necistir diye değil. Bu bir sünnettir, bu bir alışkanlıktır, bu bir Allah'ın kültürüdür, böyle diyelim. Allah'ın sünnetidir, Allah'ın metodudur. Onun için yıkadılar. Ehl-i Beyt'in hepsi böyledir, peygamberin hep böyledir. Bunlar temiz dünyaya gelirler ama Allah bunları e, Kevser havuzundan tekrar yıkamış ve bunların kundağı da, yani elbiselerini de Allah cennetten gönderir. Cennetten gelen elbiselerle Hazreti Fatıma'yı sardılar. Ve Hazreti Fatıma birkaç cümle söyledi. O yeni dünyaya gelmiş çocuk. Eşhedü en la ilahe illallah. Şehadet ediyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ve enne ebi Resulullah, ve benim babam olan babam Resulullah'tır. Allah'ın peygamberidir. Ve Seyyidül Murselin, Seyyidül Enbiya, benim babam bütün peygamberlerin de seyyididir. Bütün peygamberlerin başıdır. Bütün peygamberlerin üstüdür. Ve enne ba'li, ve benim kocam, bunu daha Hazreti Fatıma yeni dünyaya gelmiştir söylüyor. Ve enne ba'li Seyyidül Evsiya, benim kocam olacak Hazreti Ali bütün vasilerin de seyyididir. Seyyidül Evsiya, bütün vasilerin seyyididir. Ve veledey Sadatul Esbat, ve benim iki çocuğum İmam Hasan ve İmam Hüseyin cennet gençlerinin efendisidir. Ve bütün çocukların büyüğüdür, seyyididir, üstünüdür. Bu cümleler Hazreti Fatıma'nın ağzından dökülüyor. Daha birkaç dakikalık çocuğun ağzından dökülüyor. İlk önce Allah'ın tek olduğunu söylüyor. Daha sonra babası peygamberin, babasının peygamber olduğunu söylüyor.
Ve daha sonra kocasının imam olduğunu, peygamberin vasisi olduğunu söylüyor. Ve daha sonra kendi oğullarının aynı şekilde peygamberin vasisi ve aynı zamanda cennet gençlerinin efendisi olduğunu söylüyor. Hazreti Fatıma-i Zehra daha birkaç dakikalıktır. Yani Hazreti Fatıma-i Zehra selamullahi aleyha dünyaya geldiğinde tamamen bilinçli bir şekilde geliyor. Bunun konuyu önceden söylemiştim. İnsanın bir bedeni vardır, bir ruhu. İnsanın bedeni dünyaya geliyor ama insanın ruhu ruhlar aleminde bilinçliydi. Bizler ruhlar aleminde bilinçliydik. Bizler ruhlar aleminde Allah'ın tek olduğunu kabul ettik. Bizler dünyaya gelmeden önce Resulullah Efendimizin peygamberliğini kabul ettik. Ali el Murtaza'nın vasiliğini kabul ettik. Ehl-i Beyt'i kabul ettik. yüz yirmi dört bin peygamberi kabul ettik. Bu ne zaman oldu? Bu galu belada oldu. Yani ruhlar aleminde oldu. Biz bu bilinçteydik. Bizim bedenimiz yeni dünyaya gelmiştir. Biz değil. Biz zaten vardık. Biz zaten bu bilinçteydik. İşte bizimle Ehl-i Beyt'in, bizimle peygamberlerin farkı buradadır. Bizler dünyaya gelirken bedenimizin esiri oluyoruz. Dolayısıyla da bedenin gelişimi olmadan ruh kendisini ifade edemiyor. Beden gelişmesi lazım, ses sisteminin gelişmesi lazım ki biz konuşabilelim, dilimizin yapısının gelişmesi lazım, konuşabilelim. Bizler kelimeleri cüm, cüm, kelimeleri telaffuz edebilmemiz için kelime öğrenmemiz lazım ki bunları telaffuz edelim. Ama Allah'ın özel yarattığı kişiler, Ehl-i Beyt, peygamberler bizi gibi değillerdir. Onlar bedenlerine zaten hakimdirler. Ruh konusunda bilgi, ruhun bilgi konusunda ikimiz de aynıyız. Yani şu anlamda biz de galübelada Allah'ı tanıdık, Resulullah'ı tanıdık, onun e, peygamberliğine iman ettik. Onlar da o bilinçteydi. Onlar tabii bizden daha bilinçli ve daha üstün, daha ayrı bir yerdeydi. Ama onlar bu dünyaya geldikleri zaman bedenlerine hakimdirler, bedenlerini konuşturabiliyorlar. Biz konuşturamıyoruz. Ama o bilinçteyiz. O bilinçteyiz.
Dolayısıyla da Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyha dünyaya geldiğinde bu cümleleri sarf etmiştir. Ve onun ismini Allah koymuştur, Fatıma. Ne demektir Fatıma? Fatıma yani kesilmiş manasına geliyor. Neden kesilmiş? Yani bu Hazreti Fatıma Zehra selamullah aleyha ateşten ve günahtan kesilmiştir. Yani uzaktır. Ve düşmanlarından uzaktır. Ve aynı şekilde rivayettir bunlar. Dostları da, Hazreti Fatıma'nın dostları da cehennem ateşinden uzaktır. Fatıma yani kesilmiş. Yani kim Fatıma'yı sevmişse, kim Fatıma'yı kendisine örnek almışsa Allah onu cehennemden uzak tutacaktır. Pardon, dilim sürçtü. Cehennemden uzak tutacaktır. Ve Hazreti Fatıma'ya düşman olanları da Allah cennetten uzak tutacaktır. Dostlarını cehennemden uzak tutacaktır. Düşmanlarını da cennetten uzak tutacaktır. Fatıma'nın manası budur. Odur ki Allah buna Fatıma dedi. Yani bu her türlü pislikten, günahtan uzaktır. Ve dostlarının, düşmanlarının durumu da budur. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.